Halk arasında şeker hastalığı olarak da bilinen diyabet, vücudumuzda insülin eksikliği ya da oluşan insülin direncinin ilerlemesiyle oluşan bir metabolizma bozukluğudur. Tüm dünyada ve ülkemizde sayısı hızlıca artarak salgın hastalıklarla yarışır düzeye gelmiştir. Bunda etkili olan sebepler tabii ki genetik faktörlerin yanında beslenme alışkanlıklarının ve hareket alışkanlıklarının da değişmesidir. Diyabet hastalığı önemsenmezse ve tedaviye uyum sağlanamazsa ileride kişiyi hem makinelere hem de başka insanların yardımlarına muhtaç hale getirebilir. Dünyada en sık körlüğün sebebi diyabettir. Kazalar dışında ayak kesilmelerinin en sık sebebi diyabettir ve diyalize giren hastalarda da en sık eşlik eden hastalık diyabettir. Tek bir hekimle başlayan yolculuğunuz zamanla tüm hekimlerin dahil olduğu bir kompleks soruna dönüşebilir. Bu nedenle sık sık taramalarımızı yaptırmalı ve eğer diyabet tanısı alırsak hastalığımızla hızlıca barışmalı, kabullenmeli ve ondan sonrasında gereken önlemleri hızlıca almalıyız. Burada en önemli olan şey diyete uyum, fazla kiloların verilmesi ve tedaviye uyum göstermektir.